Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 4 4 katları artı 1 3 numara şiş kullanacağım. İpim Kartopu'nun bebek yünü arkadaşlar. Anti peeling özelliği taşıyor ipim. Modeli anlatabilmem için gerekli olan ilmeğimi attım lastik olarak. Farklı bir lastik kullandım arkadaşlar. Bir ters bir düz yaptım. Üzerine haroşa ördüm. Siz istediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. Örgümüz çok kolay, çok da güzel yapımı. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen 1, 2 ve 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi tekrardan ters olarak örüyorum. İlmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. 3 ters, bir düz olarak öreceğiz bu sıramızı. Bir düz ördüm. 2 ve 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğim düz, 3 ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ters olarak ördüğümüz ilmeklerimiz bu sıramızda düz olarak örüyoruz. Evet. 3 düz, kenar ilmeğim hariç. Bir ilmeğim ters. 3 düz ve bir ters olarak örüyorum bu sıramı. Bir ilmeğim ters, 3 ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim.
Üçüncü sırasındayız örgümüzün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimin bir değil de ikinci ilmeğimin ara boşluğundan, şöyle göstereyim, ara boşluğundan ilmeğimi alıyorum. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlmeğimi bırakıyorum. Aynı yuvadan tekrar şişimle düz olarak örüyorum. 1, 2 ve 3 ters ilmeğim ördüm. Düz olan ilmeğimizin ikinci ara boşluğundan ilmeğimi alıyorum. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aynı yuvadan tekrar şişimin yardımıyla düz olarak örüyorum. 1, 2, 3 ters ilmeğim. Tekrar yine aynı düz ilmeğimize geldik. Düz olarak örüyorum. İlmeğimi de düz olarak ördüm. Ara boşluktan tekrardan düz olarak ilmeğimi alıyorum. 1, 2 ve 3 ilmeğim ters. Düz olan ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi alıyorum. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bırakıyorum ilmeklerimi. Aynı yuvadan tekrar şişimin yardımıyla düz olarak ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 3 ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi bu sıramızda tekrar 3 düz olarak örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum. Arttırma yaptığımız ilmeğimizi, baştaki ilmeğimizi örmeden alıyorum. Ortadaki ilmeğimizi ters olarak örüyorum ve sondaki ilmeğimizi de örmeden alıyorum. Tekrar 3 ilmeğimi örüyorum. Yine ipim kendi tarafımda. Arttırma yaptığım 3 ilmeğimin baştaki ilmeği almıyorum. Ortadakini örüyorum. Sondaki ilmeğimi de örmeden alıyorum. Diğer 3 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda. Tekrar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ortadaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sondaki ilmeğimi de yine örmüyorum.
3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda. İlmeğimi örmeden alıyorum arttırma yaptıklarımı. Ortadaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sondaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. 3 ilmeğimi düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi ters olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi de ters olarak ördüm. Üçüncü ters olan ilmeğimi örmüyorum. Modelimizdeki baştaki ilmeğimizle ters olan ilmeğimizi ters olarak ilmeklerimizi ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Aradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yönünü değiştirerek diğer ters ilmeğimle düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir ilmeğimi ters olarak ördüm. Buradaki ters ilmeğimle modelimdeki arttırma yaptığım ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ortadaki ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimle ters olan ilmeğimi birlikte örüyorum. 3 ilmeğimiz oluyor. Ters olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ortadaki sondaki ters ilmeğimi örmüyorum. Arttırma yaptığım ilmeğimle birlikte örüyorum. Ortadaki düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son olan ilmeğimi ters ilmeğimle birlikte örüyorum. İlmeğimi tekrardan ters olarak örüyorum. Ters olan ilmeğimle modelimdeki ilmeğimi birlikte örüyorum. Ortadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeğimin yönünü değiştirerek ters ilmeğimle birlikte örüyorum. İlmeklerimi 3'e düşürdüm tekrar arkadaşlar. 1, 2 ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi 2 düz ilmeğim ve tekrardan 3 ters ilmeğim, bir düz ilmeğim. 3 ters, bir düz bu sıramızda örüyoruz.
3 ters, bir düz olarak sıramızı tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Tekrardan modelimizin kurulumunu yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğim ters, diğer ilmeğimi de ters olarak düz olarak örüyorum. Model olan modelimizin kaydırma yapacağız arkadaşlar. Kaydırmalı bir model. Ortalara modellerimizi kuracağız. Bir düz ilmeğim var. Düz olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. 3 ters bir düzdü modelimizin başlangıcı. Yine tekrar yapıyoruz. 3 ters olarak örüyorum düz olan ilmeklerimi. Bir düz. 3 ters, bir düz. 3 ters, bir düz ve ters ilmeğim, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ters ilmeğim var. 3 düz, bir ters olarak sıramızı örelim. Evet, sıramı tamamladım arkadaşlar. Ön yüzündeyim örgümüzün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak, ters olarak ördüm. Düz ilmeğimiz var. Düz ilmeğimizin bir değil ikinci ara boşluğundan ilmeğimi alıyorum. Şişimdeki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrardan ara boşluktan tekrar bir ilmek alarak 3 ilmeği tamamlıyorum. 3 ters ilmeğim örüyorum. Yine aynı düz olan ilmeğimden ikinci ara boşluğundan ilmeğimi aldım. Şişimdeki ilmeğimi de düz olarak ördüm. İlmeğimi bırakıyorum ve ara boşluktan tekrardan ilmek alarak 3 ilmeği tamamlıyorum. Evet, bu sıramız bu şekil devam ediyor.
Evet, bu sıramızda tamamladık. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Ortadaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Son ilmeğimi de örmeden alıyorum. Arttırma yaptığımız ilmekler arkadaşlar onlar. 3 düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar baştaki ilmeğimi örmüyorum. Ortadaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar son ilmeğimi de örmüyorum. Bu sıramızı bu şekil örelim. Evet, sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimle arttırma yaptığım ilmeğimizi baştakini ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Ortadaki ilmeğimi düz, ilmeğimin yönünü düzleyerek diğer ters olan ilmeğimle birlikte örüyorum. 3 ilmeği düşürüyorum. Tekrar ters olarak ilmeğimi ördüm. Bir ters ve arttırma yaptığım ilmeklerimi birlikte örüyorum. Bir tanesini ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son ilmeğimi ters olan ilmeğimle birlikte örüyorum. İlmeğimi ters olarak ördüm. Ters olan ilmeğimle düz olan ilmeğimi birlikte örüyorum. Bu sıramızı bu şekil örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz çok güzel, çok da kolay. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü de göstereyim. Bu rengimde de çok tatlı oldu, çok güzel oldu.
Evet, bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bu örgümüzde bebek yeleklerinde, hırkalarında, yeleklerinde, battaniyelerinde, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde kullanabileceğimiz güzel, kolay yapımı da çabuk ilerleyen güzel mi güzel bir model anlatımı yaptım sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni desteklerseniz, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizle buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.